Alo, alo, Ahmet.
<laughs>
Ahmet. Alo.
Anneciğim sen de alo de.
Alo.
Alo.
Hatice.
Efendim. Merhaba, merhaba, ben Şirin Baba.
Aa!
İşini.
Isırır mı bizi? Ahmet bu nasıl ses çıkartıyor biliyor musun? Korkma bak bak. Gel yanıma. Bak. Hah. At anneciğim, senin de var ya evde atın. Tık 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 tık.
Beni
Isırmıyor ki o, bak.
Bak. Bak Hatice'yi de ısırmıyor.
elimi uzatayım.
Uzat. <laughs>
Tutunursun, tutunursun.
Bak şuradan konuşuyor.
Nerede?
Bak buradan konuşuyor.
Nasıl ses çıkartıyor? Ahmet bunlar çok güzel. Aa,
Tam üstüme uyuyor değil mi rengi?
bunun adı neydi? Stitch miydi? Neydi bunun adı? Stitch. Stitch miydi?
Beni işime.
Ahmet bunun adını sen biliyor musun?
Ver açalım onu. Açalım mı bunu?
Aa, ses mi çıkartıyor bu? Aa, uyku arkadaşıymış.
Yiyelim mi?
Hı hı. Hı hı.
Hamburger yiyelim mi?
Hı hı.
Kocaman bir hamburger.
Biz bunu yiyeceğiz değil mi?
Ahmet kocaman bu. Ahmet gördün mü? Gülümsüyor sana. Sen hiç gülen yüzlü hamburger gördün mü?
Bu ne? Bu da hamburger.
O kedi.
Kedi avokado yiyor bak.
Teyzesi biliyor musun? Ahmet'in kedisi gitti.
Gitti mi?
Evet.
Neden?
Sahibine gitti değil mi aşkım?
Bizim de vantelimiz. Miau.
Denizde geziyor.
Denizde mi yüzüyor?
Hı hı.
<laughs>
Denizde geziyor, denizde.
Ahmet bunu kim? Bunun adını biliyor musun sen?
Hı hı.
Ney bu?
Ördek.
Ördek mi? Bu penguen. Penguenler böyle gidiyor ya. Dup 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 diye gidiyor ya.
Yok, yok. İşime
Hadi ata bindirelim mi bu kızı? Hadi gel atın üstüne bindirelim.
düştü.
Aa, ama atı düzeltmen lazım.
Binemiyor.
Binemiyor yoksa, evet. Al hadi sür kızı. Tık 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 yaptır.
Dit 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 dit.
Aa, düştü.
Cücüden dereyim mi?
Bak şimdi gel bindirelim. Ver.
Ben de bineceğim.
Sen de bin, tamam.
<laughs> Tık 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 tık.
Çiçini.
<gasps> Nasıl uçuyor?
Şirin babayı da bindir.
Senin baba
Bin.
Ben de hemen bir Sünger Baba arayıp geliyorum. Alo Sünger Baba, Sünger Baba. Buraya gelmelisin hemen. Biliyor musun Ahmet? Şirin Baba'yı ata bindirecekmiş. Sen de gel.
dayımız
Evet, Şirin Baba geliyormuş anneciğim.
bizim eve.
Ben de bineceğim, ben de bineceğim. Beni de ata bindir ne olursun. Anneciğim Şirin de.
Önce ben bineceğim.
Önce sen mi bineceksin?
Hı hı. Taştı.
Oo, tıkı tık tıkı tık tıkı tık tıkı tık tıkı tık tıkı tık.
Ama seni taşımaz ki at ya. Ay. <laughs>
Taştı.
Tamam, şimdi kimi bindirelim? Şirin babayı mı bindirelim yoksa Sünger Baba mı?
Beni, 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 beni.
Sünger Baba binecek.
Ay. Oley.
Bin indi.
İndi.
<laughs>
Şimdi Şirin Baba'da sıra.
Çok zevkli ata binmek. Aa, Ahmet bu kim biliyor musun? Pony mi bu? Bak pony bunlar. Çok güzeller. Ahmet teyzenin çok fazla var değil mi?
Hı hı.
Bunlardan teyzenin haberi olmadan kaçıralım mı?
Hı hı.
Hayır.
<laughs> Kaçıralım bunları.
Kaçacağız.
Hepsini. <laughs> Hepsini.
Hepsini, hepsini. Sen de çatı.
Ben de mi kaçırayım? Ben hangisini al? Hamburgeri alacağım ben de. Hamburger.
Hayır, ver. Verin onları bana.
Ben de hamburger aldım.
Hayır.
Gel gel buraya gel buraya gel.
Hayır, hayır, hayır.
Ahmet buraya gel. Buraya gel buraya gel saklayalım gel.
Ben, no, no.
Gel gel.
Sen sen.
Ahmet salıncakta sallayalım mı bunları? Bak hamburger sallanıyor. Oley. Çok zevkli.
Hizmet söyleyeceğim.
<gasps> Ahmet beni çok hızlı sallama düşerim.
Düş.
Ama canım yanar. Aa! <laughs> Ağlıyor anneciğim.
Düştü.
Bak.
Da taşınalım.
Öp anneciğim öp. Ağlama de.
Sıra kedide.
Ağlama.
Sıra kedide.
Ah.
Kedi de sallansın.
Ki, kedi de mi istiyormuş?
Ama yumuşak sallansın. Bu çok korkuyor.
Beni yavaş salla.
Hamburger de burada sallansın mı?
Hı hı.
Oley. Çok güzel.
Şimdi ben de.
<laughs> Kediler nasıl ses çıkartıyordu
Hı hı.
Bunlar sallanacağım bunlar.
Ahmet? Evet, kediyle sallan.
Tamam, onunla sallan.
Ahmet kediler nasıl ses çıkartıyordu anneciğim?
Hah! Miyav dedik, duydun mu?
Miyav dedi.
Evet, miyav dedi.
Nanıma koyayım.
Bak onu almadı. Ayıcığı aldı. <laughs> Güzel mi?
Hı hı. Angeli.
Eğlenceli mi? Oley, çok zevkli. Acıktınız mı? Acıkmışlar mı?
Biz de gideceğiz.
Ay düşmeyin. <laughs> Düşmeyin, kanar bir tarafınız kanar.
Gideceğiz.
Kafan acır ama. Bak ağlıyor.
Neden alıyor?
Düşeceğim diye korktu aşkım, ağlatma tamam mı?
Düşeceğim.
Düşme. Gel içeridekilere de bakalım. Teyzen gitti, gel. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Gel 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 buraya gel gel.
Biz de saklanmadı.
Gel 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 gel.
Biz de saklanmadı.
<gasps> Biz bunları unuttuk. Bu çok güzel.
Ben saklanayım.
Saklan. Saklan anneciğim, saklan. Orada dur, orada dur. Saklan, bizi görmesin. Hii, Ahmet buna ses çıkartıyor.
Ne?
Nereden çıkartıyor sesi?
Acaba?
Acaba nereden çıkartıyor? Arkadaşlar biliyor musunuz? Ahmet teyzen nereden çıkarttı bunun sesini? Hii, bulamadık biz. Geliyor geliyor. Sessiz ol, geliyor.
Yakaladım seni.
Aa, geldi buraya. <laughs> Kaç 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 kaç.
Çatalım.
Kaç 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 kaç. Sen burada yat tamam mı?
Bir de saklanmadı.
Uyu sen burada, biz kaçıyoruz. Kaç kaç. Kaç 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 kaç.
Saklanmadı.
<laughs> Bizi görme. Biz yokuz burada. Geç annem geç.
Çiçeğim.
Geç annem geç. Biz yokuz, biz yokuz. Saklandık, sessiz ol tamam mı? Şşş.
Oyuncakları neden almadın?
Şşş, bak sessiz ol. Ay kedi geliyor. Bir kedi geliyor. Kedi geliyor. Aa, bir kedi geldi.
Bizim de saklanacak, biz de saklanacak.
<laughs> Bizimle saklansın. Sen de saklan tamam mı? Saklan burada.
Ahmet Göktuğ.
Aa!
Ahmet Göktuğ. Beni de al.
Ahmet ayı geldi.
Beni de al.
Tamam.
Beni de al.
<laughs> Ahmet sessiz olun de. Şşş.
Ahmet Göktuğ, Ahmet Göktuğ.
Kim geldi?
Hamburgere de yer var mı?
Aa.
Hem bir de yok.
Hamburgere de al.
<laughs> Çok güzel. Oley. Saklanalım burada. Ay biri geliyor. <gasps> İnşallah teyzen değildir. İnşallah.
Ahmet.
Aa, kedi geldi. Bak bir tane daha kedi geldi.
Bir tane de.
Beni de alır mısın?
Evet sen de gel bizimle. Sen de saklan.
Avokadoma dikkat et, tamam mı?
Tamam. Bak. <gasps> Bu da bizimle saklan. Ahmet yumuşacık bu.
Bir de burada.
Bizi buldu mu?
Buldum seni.
Ebeleyeceğim.
Hayır, ben ebeleyeceğim.
Evet.
Ben ebeleyeceğim.
Ben ebeleyeceğim.
Hayır, ben ebeleyeceğim. Ben ebeleyeceğim.
Evet.
Evet.
<laughs> Biz de ebeledik, oley. Ahmetciğim, hadi bize bir bay bay yapar mısın anneciğim?
Bir de saklanmalım.
Tamam, bir daha saklanalım ama bize bir bay bay yap.
Bye bye.
Baba.
Hoşça kalın.
Öte
Öpücük at bir de böyle.
Takip edin bizi de.
Kapıdaki.
<laughs> Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Çiçek.
Sizleri seviyoruz.